Merhaba arkadaşlar. Bugün size noktalama işaretlerini anlatacağım. Noktalama işaretini ilk önce karşımıza nokta çıkar. Çünkü nokta tamamlanmış cümlenin sonuna kullanılır. Mesela örnek olarak ben bu YouTube kanalını takip ediyorum derken bakın burada nokta var. Sayılardan sonra sıra bildirmek için kullanılır. Sınıfta birinci olmak için gizli bir yarış var derken bakın burada birinci, ikinci, üçüncü kelimelerinden sonra biz nokta kullanıyoruz ki bunun ıncı inci yerine geçtiğini bilelim. Daha sonra cümlenin yine sonuna nokta koymuşum. Tarihlerin yazımında kullanılır. Mesela yirmi sıfır bir iki bin yirmi dedim değil mi? Bakın buralarda ne yapmışım? Nokta kullanmışım ki bu sayıları birbirine karıştırmamak için yapmışım bunu. Daha sonra saat ve dakikayı gösteren sayıların arasına konur. Mesela saat sekiz otuz beşte dersler başlıyor demişim. Yine cümlem tamamlanmış, noktamı koymuşum. Daha sonra ikinci noktaya bakacak olursam sekiz otuz beş iki saatin arasına nokta konuluyorum. Ama şurada dikkat edelim. Dijital saatlerde iki nokta kullanılır ama bu sadece dijital saatler için geçerlidir. Normalde yazım, yazım yazarken sekiz otuz beş, dokuz kırk, on buçuk gibi kelimelerin arasında biz nokta koyarız. iki nokta koymayız. Bu bir yazım yanlışıdır. Tamam mı? Bazı kısaltmaların sonuna da konur. Mesela al, albay, doktor, İngilizce gibi kelimeleri ben ne yapmışım? Kısaltırken nokta kullanmışım ki burada şunu demek istiyorum. Ben bunları kısalttım. Aslında bunun daha uzun bir versiyonu var. Virgüle gelecek olursam eş görevli sözcükler arasına konur. Mustafa, Yunus, Bilal, Ahmet. Bunlar bir erkek ismi değil mi? Bak eş görevli isim. İsimleri ne yapmışım? Ayırmak için aralarına güzel bir şekilde virgül koymuşum. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konu koyarım. Mesela birden fazla yüklemli cümleler bir arada kullanılıyor. Bunu nasıl e, ayırabiliyoruz biz? Nokta koymak yerine yine büyük harfle başlamak yerine virgül koyuyoruz ki bu bir cümlenin aslında devamı ama birden fazla yüklem kullandığı için araya virgül koydum diyoruz. Mesela önce geldi virgül, oturdu virgül, sonra gitti. Bak yine nokta koymuşum, cümlemi tamamlamışım. Anlam karışıklığını önlemek için konur. Yaşlı ağacın e, arkasında dinleniyor. Şimdi yaşlı ağaç mı yoksa yaşlı bir adam mı? Ben eğer virgülü buraya koyarsam anlamlı artık karışıklığı önlemiş olurum. Yaşlı ağacın arkasında dinleniyordu. Aslında yaşlı bir ağacın arkasında değil. Yaşlı bir adam ağacın arkasında dinleniyordu. Buna dikkat edersek daha iyi olur. Lütfen anlam karışıklığı ile ilgili soruları daha dikkatli okuyalım. Anlamı pekiştirmek için tekrarlanan sözcüklerin arasına konur. Mesela akşam, yine akşam, yine akşam. Bakın şimdi ben buraya virgül koyacağım. Daha sonra gideceğim. Yine akşamdan sonra tekrardan virgül koyacağım. Ki ben anlamı pekiştirmek için tekrarlanan sözcüklerin arasındaki e, anlamı karışıklığını kaldırmak için. Hitap sözcüklerinden sonra kullanır. Canım annem, sevgili babacığım, Arkadaşlar gibi değil mi? Ne yapıyoruz? Ünlem işareti yerine bazen virgül kullanabiliyoruz. Buna dikkat edersek daha iyi e, cümlemizi kurmuş oluruz. Diğer noktalama işaretlerine bakacak olursak karşımıza noktalı virgül çıkıyor. Virgülle ayrılan tür ve takımları birbirinden ayırmak için kullanılır. Mesela Türkiye, Katar, Rusya, Ankara, Doha ve Moskova demişim. Şimdi bunların tür ve takımları e, ve verilmiş değil mi? Türkiye, Katar, Rusya bir ülke ismidir. Ankara, Doha ve Moskova ülkelerin başkentidir. Birisi koskoca bir ülkeyken biri ülkenin içinde sadece küçük bir şehirdir. O yüzden bu tür ve takımları ayırmak için ben ikisinin arasına noktalı virgül koyarım. İçinde virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılır. Eşek ölür, semeri kalır, insan olur, eseri kalır demişim. Bak cümleler ne yapmışım? İki tane yüklemim var. İki tane yüklemim var. İki yüklemi ben ne koyuyordum? Virgül koyuyordum. E bir tane virgülüm var. E, hatta iki tane virgülüm var. Ben bu iki virgülün arasına ne yapmışım? Noktalı virgül kullanmışım ki iki cümlenin aslında ayrı ayrı olduğunu kastetmişim. Birinde eşekten bahsederken birinde insandan bahsediyor. Virgül kullanmış mı? Evet kullanmış. Nokta kullanmak da var ama bu sefer cümlenin anlamı tamamen bambaşka bir yere gidebileceği için o yüzden buraya noktalı virgül kullanmışızdır. İki noktaya gelecek olursak örnek verilecek cümlenin sonuna konur. Ünlü şairin kullandığı e, temalar. Bak ne yapmışım? İki nokta. Hemen temalar açıklıyorum. Özgürlük, tabiat, doğa gibi. Açıklama yapılacak cümlenin sonuna konur. Bu kararım, kararımdaki mantık şuydu. İşte ben gitmemek için bunu yaptım. İşte neden gitmiyorsun diye sordu. Çünkü ne yaptım? Hemen bir açıklama getiriyorum. Bunları getirirken de iki noktayı kullanmak zorundayım. Biri aklınıza şöyle kalsın. Günlük hayatta annemize babamıza bir açıklama yaparken nokta kullanıyoruz. İki nokta kullanıyoruz. Aklınıza böyle günlük hayatta bağdaştıralım. Karşılıklı konuşmalarda konuşan kişiden sonra konur. Hacivat işte Karagöz diye sesleniyor diyelim ki. Karagöz'de iki nokta koyuyoruz. Efendim diyor mesela. Değil mi? Bunları karşılıklı konuşmalarda ne yapmıyormuşuz? İki nokta kullanıyormuşuz. İki noktayı beraber koyalım diye ben bunu bırakmıştım boş. Gördünüz mü? İki noktayı bıraktım. Sonra üç nokta karşımıza geliyor. Üç tane noktaların bir arada bulunması şeklindedir. Üç nokta. Tamamlanmış cümlenin sonuna konur. Mesela sonbaharda bir baş bozumu insanlara bir hüzün demiş. Yüklem yok. Yüklemin olmadığı yerde her zaman yarım kalmıştır. E ben bunun öznesini, e, nesnesini bulamam. O yüzden ne yapıyorum? Bunu daha çok anlamlı hale getirmek için sonuna üç nokta bırakıyorum. Diyorum ki hmm, bu neden üç nokta bırakılmış? Çünkü bu cümle yarım. Ona göre Büşra dikkat et manasında.
Kaba sayıldığı için açık yazılmak istenmeyen kelimelerin yerine konur. Mesela kılavuzu kargolanın burnu B nokta üç nokta çıkmaz demiş değil mi? Bunu pat diye söyleyebilirsin, yazabilirsin. Ama bazı işte değil mi, açık söylenmeyecek kelimeler vardır. İnsanlar kırılmasın diye bunu hani aslında ben seni kırmak istemiyorum ama hani bunu da bil demek gibi bir şeydir üç nokta kullanmak. Ünlem ve seslenmelerde anlatımı pekiştirmek için kullanılır. Mesela Koca Ali üç nokta, Koca Ali B derken de ünlem işareti kullanmışızdır. Soru işaretine gelecek olursak ki bu zaten bizim son konumuz. Soru eki veya içeren cümlelerin sonuna konur. Videoyu izledin mi? Soru soruyorum değil mi? Ne yaptım? Soru işaretini kullanmış oldum. Soru bildiren ancak soru eki ve soru sözcüğü içermeyen cümlenin sonuna konur. Bizim soru ekimiz neydi? Ma, mi, mu, mi, mısınız, misiniz, musunuz, müsünüz. Geçen hafta görmüştük bunu. Ama bazen verilmiyor. Bu ekler kullanılmıyor. O zaman ne yapacağız? Adınız, soyadınız. Ben bunu vurguyla sağlayacağım. Mesela biriyle tanıştığınız zaman adınız dediğiniz zaman karşındaki insan cevap verir. Değil mi? E, ama sen mı, mi, adınız mı, soyadınız mı diye sormuyorsunuz. Ama karşındaki insanın ses ve hitap yoluyla adınız yani adınız diyerek soru anlamı taşıyan cümle kullanmış oluyorsunuz. Bilinmeyen, kesin olmayan yer, tarih ve benzeri durumlar için konur. Mesela bin dört yüz doksan altı soru işareti Fuzuli doğmuş. Ne yaptım? Kesin değil, ne zaman doğdu bilmiyorum. O yüzden buraya soru işareti koydum ki emin değilim manasına gelmektedir. Bugün size e, yazı, noktalama işaretlerinin belli kısmını anlattım. Önümüzdeki hafta işte ünlem işareti, e, kısa çizgi, eğik çizgi, e, işte parantezi falan göreceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.